Merhaba, bizi takip eden siz sevgili dinleyicilerimize hayırlı günler diliyoruz. Ege'de Yunanistan'ın kışkırtmaları ve son zamanlarda yapmış oldukları açıklamalar Türkiye ve Yunanistan ilişkilerini gerdi. Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın Lozan ve Paris anlaşmalarını hiçe sayarak Ege ve gayri sütadideki adalarda hakimiyet kurmak istemesinden dolayı Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkiler gerilmiştir. İşte bununla ilgili Cihat Yaycı'dan çok önemli açıklamaları burada sizlere aktaracağız. Yunan'la masaya oturmak kaybetmek demektir. Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Türamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Türk-Yunan sorunu olmadığını, Yunanistan'ın talepleri olduğunu söyledi. Yunanların isteklerinin bitmeyeceğine dikkati çeken Yaycı şu değerlendirmeleri yaptı. Yunanlarla müzakere etmek, taleplerini görüşmek, onlara ne kadar vereceğimizi konuşmak anlamına gelir. Yunan'la masaya oturduğumuz an kaybettiğimiz andır. Yunan ile tokalaşan bırakın parmaklarını saymayı, kolunu kontrol etsin diyorduk. Geldiğimiz nokta haklı olduğumuzu gösterdi. Sadece benim haklı olduğumu göstermedi aslında. Tarih böyle yazmıştı. Tarih boyunca Yunanlar 6 defa topraklarını Türkiye'den savaşla yenilerek kazanmış ve topraklarını büyütmüşlerdir. Gayri asgari statü çok sıkı bir statüdür. Cihat Yaycı askerden arındırılmış bölge konusuyla ilgili de şunları söyledi. Bir düzeltme yaparak başlayalım. Silahlandırılmış statü yok. Herkes gerekirse ağzına biber sürsün. Bu statü gayri askeri statüdür. Paris Anlaşması'nda da, Lozan Anlaşması'nda da, Uşi Anlaşması'nda da, 6 büyük devlet kararında da demilitarizet, askerden arındırılmış bölge olarak geçer. Gayri asgari statü silahsızlandırmayı da içine alır. Çok basit bir örnek verelim. Bir tugay asker getirirsiniz. Bir savaş gemisi gelir, adayı ziyaret eder. Bir savaş uçağı adanın üzerinde tur atar. Bu silahsızlandırmayı bozmaz. Bu gayri askeri statüyü bozar. Gayri asgari statü çok daha sıkı bir statüdür. Sadece bir müfreze jandarma askeri bulundurmak ile sınırlıdır. Bu anlaşmalarda çok net olarak vaat edilmiştir ki Türkiye'yi tehdit etmemek üzeredir. Hukuken ortaya konulması gereken durum bu adada devir şartının ortadan kalktığıdır. 23 tane ada Lozan ve Paris Barış Anlaşmaları ile Yunanistan'a gayri askeri olmak kaydıyla devredilmiştir. 23 adanın 23'ünde de bu statü bozulmuştur. O zaman egemenlik devir şartı ortadan kalkmıştır. Bu görüş de bana ait. Benden önce bu görüşü dile getiren kimse yoktu. Gelinen nokta hukuki bir gerçekliktir. Artık kral çıplak. Yaycı, Yunanistan'ın karasularını artırma hedefi olduğuna da vurgu yaparak şu değerlendirmeleri yaptı. Yunanistan karasularını artırmak istiyor. Karasularının Lozan'daki 3 milin üzerine 1936'da çıkardı. Şimdi bunu daha da fazlaya 6 milin üzerine çıkarmayı istiyor. Bu konuda da bizim kulağımıza gelen şeyler 20 yıldır bu konuların Yunanistan ile görüşüldüğü, yani Yunanistan'ın karasularını ne kadar artırabileceğimiz konusunun görüşüldüğü. Bunu millet affetmez. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı bunlarla görüşme falan olmaz dedi.
Bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'na siyasi iradenin başına birisi gelip biz bu konuları müzakere edelim derse aslında sorun çözmek için teklifte bulunmadığını, Yunanistan'a toprak kazandırmak için teklifte bulunduğunu siyasi irade artık öğrenmiştir. Bu tür tekliflerle gelenleri de eğer sorumlu makamlardaysa o makamlardan alınmalıdır. Artık kral çıplaktır. Türkiye'nin ortaya koyacağı görüş şu olmalıdır. Lozan'da karasuları 3 mildir. Lozan statüsüne dönülmelidir. Gerekirse Türkiye karasuları 3 mile çekmelidir. Zaten Türkiye'nin 3 milden 6 mile çekerek kazandığı %1 bile değildi.